Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Storm'un güncellenmiş halinden bahsedeceğiz. Şu anda güncelleme dosyası karşımda açık. Yine bir mutant güncellemesi görüyoruz nihayet. Ve bu kez fırtına oldu, klasik. Onun güncelleme türü overhaul olmuş arkadaşlar. Özellikleri tamamen değiştirilmiş. Eskiye ait hiçbir şey kalmamış. Belki çok küçük benzerlikler vardır ama onun dışında eski özelliklerin hiçbirisi yok. O zaman okumaya başlayalım. Fırtına klasik hakkında. Mutant, hırsız, lider, tanrıça. Ororo Munroe hayatında birçok rol oynadı. Storm, fırtına olarak havanın tüm yönlerini şaşırtıcı bir ölçekte kontrol ediyor. Kasırgalar, şimşekler ve kar fırtınaları onun emrinde. Afrika'daki evinden Profesör X tarafından çağrılan Ororo, X-Men'de yeni bir aile ve bir kahraman olarak yeni bir rol buldu, diyor. Güncelleme türünü söyledik. Temel istatistiklerinde çok ciddi bir değişiklik görmüyorum. 6 yıldız 3'te son kopyasıyla 13.550 oluyormuş. Zaten ilk çıkan şampiyonlardan biri Storm olduğu için 2014 yılında mı ne, artık sonunda mı ne? P'sinin yükseltilmesi gayet normal. Çünkü ilk çıkan şampiyonların P'si hep çok düşük. Mesela en düşük P'li ya Demir Adam ya da Moon Knight galiba. O ikisinden bir buff yediğinde onların P'si de arttırılacaktır. Evet. Gelelim mekaniklerine. Storm'un yeni revizyonu ile iki kez yıldırım çarpıyor. Storm, tabiat ananın gücünü kullanma yeteneğinin yanı sıra çeşitli yollarla elde edilebilen güçlü hüner takviyeleriyle artık korkunç kasırgalarını yoğunlaştırabilir. Uygun güç yönetimiyle Storm bir nolu özel saldırısıyla saldırmadan önce rakibini anlamsız bir şekilde sersemleterek iki nolu özel saldırısının rüzgarlarına binebilir demiş. Rakibi bir ağır saldırıyla vurarak ve bitirici darbeyi indirmenize yetecek kadar süreyi durdurarak hünerinizi bu an için koruyun demiş. Bir de arkadaşlar Storm'un animasyonları da değişiyor. Özel saldırı animasyonları, belki temel saldırı animasyonları da değişir. Bambaşka bir hale gelecek. Bir de Storm yerden çok hızlı kalkıyor. Acaba yerden kalkışında normal hıza indirirler mi? O da önemli bir mevzu. Animasyonları değiştiği için belki yerden kalkış hızını da düzeltmişlerdir ama onu unutun şimdi. Sanki yerden hala çok hızlı kalkıyor gibi düşünün. Ama animasyonları değişiyor. Temel yetenekleri hüner, şok, sersemletme. Güçlü yönleri ve zayıf yönleri. Güçlü yönlerinde yüksek özel saldırı hasarı var. Büyük miktarda hüner takviyeleri ve turnuvadaki en yüksek temel özel hasar çarpanlarından birine sahip olan Storm, tüm özel saldırıları sırasında güçlü bir yumruk atıyor demiş. Şok bağışıklığı ve belki daha fazlası, bu gayet iyi. Temel kitinde Storm şok zayıflatıcılarına bağışıklıdır. Ve eğer Pyramid X'teki karşılığı ile eşleşirse yakma ve ani soğuk bağışıklığına da erişim kazanır. Bu çok büyük bir güncelleme arkadaşlar. Zaten şok direnci vardı. Bunu bağışıklığa çevirmişler. Pyramid X'le olan sinerjisinde de ani soğuk ve yakmaya karşı direnç kazanıyordu ve onu da bağışıklığa çevirmişler. Yani 3 farklı bağışıklığa sahip olabiliyor ve bunlar şok, yakma, ani soğuk. Bütün enerji hasarlarına bağışıklık kazanıyor resmen. Kanama, zehir, direkt hasar oluyor.
Gayet güzel. Pyramid X'i pek sevmem. Pek almam kadroya ama Storm için bir sinerji yapılabilir vallahi. Zayıf yönleri. Etkisiz bırakma ve sendeletme. Fırtınanın takviyelerini bozmak özel saldırının etkinliğini ciddi şekilde azaltır demiş, normal. Güç kontrolü. Güç boşaltma ve güç yakma gibi zayıflatıcılar Storm'un ana hasar kaynağını kullanma becerisini ciddi şekilde engeller demiş. Bu arada bu hünerler sayesinde Nemrut da artık çok güzel dövecek Storm'u arkadaşlar. Her dakika hüner basacak çünkü Storm üstüne. Tam Nemrut hava oldu yani Storm'da, öyle söyleyeyim. Nemrut, bunu okuyan Nemrut coşuyor. Evet, aşağıdaki istatistikler 5 yıldızlı rütbe 5 şampiyona dayalı. Yetenekleri daima, bundan bahsettik. Storm'un elementler üzerindeki kontrolü ona şok etkilerine karşı bağışıklık kazandırır. Hüner takviyeleri. Aksi belirtilmediği sürece Storm'un hüner takviyeleri 20 saniye sürer ve %20 özel saldırı hasarı verir diyor. %20 özel saldırı hasarı. 20 saniye sürer diyor. Bir limit de koymamışlar. Şampiyonlardan herhangi biri bir kritik darbe indirdiğinde bir adet hüner takviyesi. Rakip bir zayıflatıcıyı arındırdığında bir hüner takviyesi. Fırtına her bir kanama etkisi kazandığında 2 hüner takviyesi. Fırtınanın bağışıklığı bir şok etkisini engellediğinde yine 2 hüner takviyesi kazanıyoruz. Şu geri çekildiğimizde üstümüze kanama aldığımız karoda bir denemek lazım bunu. Storm'u kıyamet atlısı yapacağız. L2'miz varken geri çekil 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 çekil. 20 saniyede ne kadar geri çekilebilirsek çekileceğiz ve sonra bir özel saldırı 2 atacağız. Ne kadar hasar verir acaba? Çok merak ediyorum. Bunu bir denemek lazım. Kıyamet atlısı yapıp Storm'u. Düşünün. Storm'u kıyamet atlısı yapıyorsunuz ve Pyramid X getiriyorsunuz. 4 tane bağışıklığı oluyor. Kanama, şok, yakma ve ani soğuk bağışıklığı. Yani kıyamet atlısı yapsanız bir de Pyramid X getirseniz 4 tane bağışıklığa sahip oluyor bir şampiyon. 4 bağışıklık gördünüz mü hiç? Aynı anda arkadaşlar. Çok iyi valla. Storm'un özel saldırıları onun ekmeği. Hüner takviyeleri ise tereyağıdır. Rakibinizin hünerlerinizi biriktirmenize nasıl yardımcı olabileceğini not edin demiş. Aynen. Pasif. Bir beceri rakibi bir sersemletme zayıflatıcısını arıtırsa bunun yerine 2 saniye süren bir pasif sersemletme ile değiştirilir. Güzel. Pyramid X'in özelliğini alıp buna getirmişler resmen. Çok güzel olmuş. Ağır saldırılar. Aynı zamanda da Bishop galiba. Ağır saldırılar. Bir ağır saldırı yüklenirken veya başlatılırken fırtına üzerindeki tüm hüner etkilerini duraklatılır. Rakibi bu saldırıya yere sermek, bu saldırıyla yere sermek fırtına üzerindeki tüm hüner etkilerini 10 saniyede duraklatır. Vay, bir de hünerleri de duraklatabiliyoruz. Geri çekilip çekilip duracağız. Sonra 10 saniye duraklatıp gene geri çekileceğiz, geri çekileceğiz o boğa dikenleri karosunda. Öyle öyle deli gibi hüner basabilir vallahi. Ama bakalım ne kadar etkili olacak bunun hasarı. Hasarını görmemiz lazım. Bir Profesör X gibi bir şey olabilir ama hasarını görmeden bilemeyiz. Ayrıca bunun şokları da hünerleriyle doğru orantılı olacak sanırsam. Valla bir de şeyi düşünün arkadaşlar. Kıyamet atlısı yaptığınızı düşünün. Mükemmel bir hero'ya dönüşebilir fırtına vallahi ama denemek lazım.
Bu harika hüner yığınını kaybetme riskiyle karşı karşıya mısınız? İyi uygulanmış bir ağır saldırıyla bu sinir bozucu güç kilidinden kurtulun demiş. Evet, bir nolu özel saldırı. Yıldırım çarpması. Her darbenin 6 saniye boyunca 1827.75 enerji hasarına neden olan bir şok zayıflatıcısı uygulamak için %70 şansı vardır demiş. Rakip sersemlemişse şok şansı %100 olur ve rakip üzerindeki tüm şoklar 6 saniyeliğine duraklatılır demiş. Gayet iyi. Geliştirici demiş ki şaşırtıcı derecede iyi vakit geçirmek için Storm'un iki nolu özel saldırı sersemletme özelliği veya bir siperle birlikte kullanın. Evet. Eğer rakip özel saldırı sizi atmadan önce sersemlemişse şok şansını %100 yapıyor ve 6 saniyeliğine şokları duraklatıyor. Gayet güzel. Yani siper attıktan sonra bir nolu özel saldırı atın bu şok şansı için. Veya iki nolu özel saldırı atın. Böyle L3'ünüz dolmadan özel saldırı 2 atın. Rakibi sersemletin. Sonra L1'inizi atıp o şokları %100 ihtimalle atın. Böyle güzel bir combo yapabilirsiniz. İlk vuruş bir hüner takviyesi kazandırır. Son vuruş 3 saniyelik bir sersemletme uygular. Yani bildiğiniz Storm'un özel saldırı ikisi en az 2 vuruştan oluşuyor artık buradan aldığımız kadarıyla arkadaşlar. Eski özel saldırı animasyonları yok. İnşallah kolay kaçılırdır. Evet, 3 nolu özel saldırı ise 45 saniye boyunca kritik puanını 900 arttıran istiflenmeyen bir isabet takviyesi kazanma şansı %100'dür. Ha, bu şey. Bunu dövüşün başında atarsınız. 45 saniye boyunca vurabildiğiniz kadar kritik vurup üstünüze hünerlerinizi biriktirirsiniz. Sonra L2, L1 döngüsünü yaparsınız tekrar. Pek lazım olmaz ama bence. 900 çok fazla değil zaten. Geliştirici de aynen benim gibi demiştir zaten. Her kritik darbe Storm bir hüner takviyesini ağlar. <laughs> 3 nolu özel saldırınızda dövüşün başlarında öncelik vermek, sonraki özel saldırılarınızı önemli kazanımlar sağlayabilir demiş. Aynen dediğim. Ve süper yetenek. Yepyeni bir süper yetenek. Bir özel saldırı başlatmak, kullanılan özel saldırının seviyesi başına fırtına bir hüner takviyesi kazandırır. Yani siz L2 atsanız 2 hüner kazanacaksınız. L1 atsanız 1 hüner kazanacaksınız falan. Ek olarak fırtınadaki her hüner maksimum 10'a kadar şok zayıflatıcıların tesirini %18 arttırır. İşte bundan bahsediyordum arkadaşlar. Süper yeteneğiymiş. Ama maksimum 10'a kadar diyor. Yani 200 kopyaysa şok zayıflatıcılarının tesirini %180 arttırabileceksiniz 10 tane hünerle. Bu da güzel bir özellik. Ama ne kadar etkili vurur onu da bilmiyorum tabii ki. Burada sonuçta %180 diyor. Neredeyse 3 katına yakın, çarpı 2.8 tesir veriyor bize. Görmek lazım. Sinerji bonusları. 4 yıldız ve üstü düşmanlar diyor. Manyetolar, Sentinel ve Bay Sinister kritik puan veriyor tüm şampiyonlara. Arkadaşlar Magik, Jubilee ve Kitty Pryde zırh puanı veriyor. Takım arkadaşları Cyclops mavi ve kırmızı kusursuz blok şansı veriyor. Bunlar normal. Romantizm, 2 yıldızlı Kara Panter, çarpışma güç oranı. Evet, gelelim güncellenen yeni sinerji bonuslarına. Nemrut ile sonlandırılmış sinerjisi. Fırtına eski etki. Bakalım neymiş? Bir nolu özel saldırı sırasında sersemletmeyi etkinleştiremezsiniz. Bir iki nolu özel saldırı başlatıldığında başlayan süresiz bir hareketsiz hüner kazanın. Her biri özel saldırı hasarını 20 saniye boyunca %100 arttırır. Maksimum 5. Bu fena bir sinerji değildi. Ama artık Storm bir nolu özel saldırısında sersemletme atmıyor. O yüzden bu sinerjinin hiçbir etkisi yok. Yeni etki. Fırtına bir özel saldırı sırasında kişisel bir şok veya sersemletme efektini etkinleştiremezse 3 hüner takviyesi kazanacak. Yani bu da bir nevi buff gibi bir şey arkadaşlar. Tabii bu hünerlerin tesirleri verilmemiş. Havanın altında Piramid X ile bundan bahsettik zaten.
Eski etkide depolanan güce dayalı olarak %100'e kadar şok, ani soğuk ve yakma direnci kazanın. Bir şok, ani soğuk veya yakma zayıflatısından acı çekerken Storm'un özel saldırı hasarı %30 artar diyor. Evet, şok yani Storm şok ve bağışıklık tesirine hep bağlı, yani dolu olan gücüne dayalı ayarlıyordu. Şimdi o tamamen kalktı. Yeni etkide yakma ve ani soğuk etkilerine karşı bağışıklık kazanıyoruz. Bir bağışıklık bu etkilerden birine her engellediğinde 2 hüner takviyesi kazanın diyor. Vallahi bu hani yakma ve ani soğuk karosu var ya arkadaşlar, oraya Storm'u götüreceksiniz bu sinerjiyle, neler neler yapar. Her dakika hüner basar üstüne vallahi. Çok güzel iş yapar. Götürülebilir bence o karoya artık Storm. Böyle gerçi ittifak savaşında hem yakma hem de ani soğuk karosu yok ama en azından yakma bağışıklığı yakma zehirle başa mücadele etmenizi sağlar. Aynı şekilde şok ve kanama karosu için de belki kullanılır. Sonuçta şok bağışıklığı kendisi var Storm'un. Tek başına götürseniz olur. Önerilen ustalıklar: isabet. Storm'un kritik puanını yüksek tutmak size güvenilir bir değerli hüner takviyeleri kaynağı sağlayacaktır. Geri tepme. Storm'un özel saldırıları aşırı derecede bağımlı olması geri tepmeyi hiç düşünmeden yapar. Sadece sağlık barınızı izleyin. <laughs> Açmayın geri tepmeyi, sizin olur ne olmaz. Kanama zehir açık kullanılmaz çünkü Storm. Yani kanamadan da zehirden de hasar alıyorsunuz. Afallatma. Sersemletme süresinin arttırılması size bir iki nolu özel saldırı artı bir nolu özel saldırı kombosunu yapmak için gereken ekstra nefes alma odasını verebilir. Evet. 2 nolu özel saldırı ve 1 nolu özel saldırı kombosunu yaptığını söylemiştik zaten. Evet, Storm'un güncellenmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Heyecanlı görünüyor, iyi görünüyor ama hasarını görmek zorundayız. Hasarı belki bir şeye benzemez. Hasarını görmeden konuşamayız. O yüzden. Ama işlevsel açıdan güzel bir arttırım almış. Hünerleri alması güzel. Tam bir mutant hero'su olmuş. Piramidix yerine tercih edilebilir bir şampiyon haline gelecek sanırsam eğer hasarı gerçekten dediğimiz kadar varsa. Heyecanla bekliyoruz. Bende 6 yıldızlı kopyalısı vardı galiba. Bir test edeceğim. Geldiği zaman onu beta serverında hasar potansiyelini hep beraber göreceğiz. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.